Ah feriğ. Oğlan ne niye? Baba ye, kaya ayı kaya ayı. Ne niye oğlan? Oğlan oğlu niye? Ne niye? Ne niye? Masucu niye? Ne niye? Eşek ya. Ah Ne niye? Fışa, fışa. Ne, ne, ne fışalıyor Diş. dişini? Ne, Kız ne niye? Kız da. <laughs> Oğlan Oğlan -tikir, tikir. Aferin. Kız kız Aferin. Oğlan ne ne ye? Oğlan ye. Ay, kik, kik, kik. Burada kız ne ne ye? Kız ay, kik. Aferin. Oğlan ne ne ye? Su, iki. Aferin babama. Kız ne ne ye? Kız ne ne ye? Kız. Nene? Kız ayı. Aferin. Oğlan ne ne ye? Oğlan ye. Burada oğlan ne edir? Ma ni. Aferin. Burada oğlan ne edir Cavad? Burada ne edir oğlan? Eva <laughs> köy ba. Baxır. Baxır. <laughs> Beş vur ne elmeye? Beş vur.